Nevzat amca, üstüne çıkan pullar bunlar, tamam mı? Çok sıkıydı.
Evet.
Sıkı olduğu için araba rahat çalışmıyordu, tamam mı? Bak bunların hepsi bunlar değişti. Onlar normal kendi e, sibop ayarlarına göre yaptık. Araba şu anda pırıl pırıl, tamam mı?
Tamam.
Bu pullarımız zaten bunlar mesela diyelim kaçtı mesela örneğin diyelim burada üç elli iki var. Mesela oradaki hani sıkı geliyorsa olan dereceye göre düşürüyoruz, değil mi?
Evet. Ayar yapıyorsunuz ona göre.
Çünkü, yani motor, evet motor rahatlıyor. Zaten bunu sanayide bize gönderiyor genellikle. Araba şimdi güzel oldu. Bak çalışması da değişti, tamam mı?
Sesi bile değişti aracımın.
Evet, şimdi tekrar seni bir denememizi yapacağız. Buna güzel bir L P G ayarını yaptıracağız. Allah yolunu açık edecek. Tamam baba?
Amin abicim, amin.
Başka bir yerin bir isteği var mı?
Canınızın sağlığı, e, neydi isim?
Allah razı olsun. Hakan Usta.
Hakan Usta, çok teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Herkese, herkese esnaf kardeşlere hayırlı işler olsun.
Var olasınız. Çok teşekkürler.
Allah razı olsun. Sağ ol. Bir şey değil abi.
Sizleri de şöyle videoya alayım.
Sağ ol. Al abi.
Diğer ustayı da videoya alayım. Dükkanlarını da videoya almış olayım.
Allah razı olsun. Sağ olasın abi.
Sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun.
İleride yükselse.